Lillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biliyorsunuz Bakara suresinden devam ediyoruz. Bugünkü ayetler surenin altıncı ve yedinci ayetleridir. Ondan önce geçen haftaki gayip konusuyla alakalı kısa bir özet yapalım. Çünkü orada biz izahlara girer, girince bazı arkadaşlarımız için konunun dağılması sebebiyle bir özete ihtiyaç olmuş. Bir de herhalde merak etmişsinizdir, Enes Hoca'nın kanaati ne oldu diye. Meğer geçen hafta Yahya çoktan o kanaati paylaşıyormuş da Enes Hoca'ya saygısından sesini çıkarmamış. Enes Hoca'yla da görüştüğümüzde o yu'minûne bil gayb, bu sabah kalpten inanmak, içten inanmak şeklinde olduğunu söyledi. Bir de e, Elmalı Muhammed Hamdi Yazır da üç anlam vermiş. Onlardan birisi de bu. Onu da görmüş olduk. O da çok hoşuma gitti. Çok iyi oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, la, mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. İşte kitap budur. Bunda şüpheye yer yoktur. Huden lil muttaqin. Çekinenler için doğruyu gösterir. O çekinenler kimler? Ellezîne yu'minûne bil gayb. Bunlar imanı gayipte olanlar, yani kalpten, içten inananlardır. Çünkü insanın kalbi Allah'tan başka herkes için gayiptir. Geçen hafta ilgili bütün ayetleri okumuştuk. Melekler için de gayiptir, başkaları için de gayiptir. Dolayısıyla imanın gayipte olması gerekir, kalpte olması gerekir. İnsanların, insanın kalbindeki imanı sadece Allahü Teala bilir, bir de tabii o kişi bilir.
Öyle olunca hiç kimsenin zorla imana getirilmesi mümkün olmaz. Çünkü insanların kalbinde olanı bilme imkanı yok. Kalbe baskı yapma imkanı da yok. Biz ağzıyla ne söylemişse ona itibar ederiz. Baskı yaparsınız, inanmadığı halde inandım der. Adam münafık yapmış olursunuz, herhangi bir kar elde etmiş olamazsınız. Aynı şekilde baskıyla inandığı halde inanmadığını söyleyen kişi için de herhangi bir şey değişmez. Çünkü Allahü Teala o kişiyi de mümin olarak kabul ediyor. İnnellezîne keferû ba'de îmânihim, öyle miydi? Men kefere billahi min ba'di imanihim illa men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Evet. Nahil suresi on altıncı on altıncı sure yüz altıncı ayet. Evet, iki yüz yetmiş sekizinci sayfa. Burada Allahü Teala diyor ki men kefere billahi ba'de imanihi min ba'di imanihi. Kim imanından sonra kafir olursa, bu imanından sonra kafir olma meselesi son derece önemli. İnşallah onu Bakara altıncı ayeti anlamaya çalışırken okuyacağız. İlla men ukrihe ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Zorlanan, kalbi imanla dolu olduğu halde zorlanan başka. Baskı yapılmış, baskıdan dolayı inanmadığını söylüyor ama içi imanla dolu. Bu kişinin herhangi bir şeyi yok. Problemi yok. Çünkü Allahü Teala onu mümin olarak kabul ediyor. Çünkü iman kalpte olur. Kalpte iman yoksa insan inandım dese de bir işe yaramaz, o da münafık olur. Bu sebeple Allahü Teala la ikrahe fid-din demiştir. Dinde ikrahın herhangi bir yeri yoktur. Yani sen istediğin kadar baskı yap, bak işte adam baskı yapmış, ben kafirim dedirtmiş, Allah kafir saymıyor. Aynı şekilde baskıyla ben müminim dedirtseniz Allah onu da mümin saymıyor.
Kalp insanın en e, alabildiğine hür olduğu yerdir. İbadet de öyledir. İbadet için de niyet gerekir. Niyetin yeri de kalptir. Siz bir insana zorla ibadet yaptırabilirsiniz. Yani onu şeklen yapar. Ama kalbinden ona niyet etmeyeceği için o ibadet olmaz. Dolayısıyla dinde baskı olmaz. Şimdi bazıları diyor ki efendim dine girmek için baskı olmaz ama girdikten sonra olur. O zaman la ikrahe kelimesinin hiçbir anlamı yok. Dine ne girişte baskı olur ne çıkışta. Dolayısıyla insanlar din konusunda tam hür olmak durumundadırlar. Fakat her zaman burada şikayet ediyoruz. İşte Abbasi, Emeviler zamanında başlayan, Abbasiler zamanında kurumlaşan, kurumsallaşan bir yapı oluşmuş. O yapı dini kendi siyasetlerinin bir aleti olarak kullanmaya başlamış. Öyle olunca siyaseten yapmak istedikleri şeyi hep dine yaptırmışlar. O zaman kendi arzularına göre bir hukuk, kendi arzularına göre bir akaid, kendi arzularına göre bir tefsir oluşturulmuş maalesef. Şimdi biz onun sıkıntısını çekiyoruz. İşte bu oluşturulmuş din, bas, baskının doruğa çıktığı bir din haline gelmiş. İnsanların e, kafir olma hürriyetleri ellerinden alınmış. Aslında alınmış falan değil. Kafir olan gene kafir oluyor da bu defa gizli kafir oluyor. Açıkça kafirliğini söyleyemiyor. Böyle olunca da İslam toplumunda dünya kadar münafık oluşuyor. Çünkü kafir olduğu tespit edilirse hemen öldürülüyor. İlgili ayeti kerimeler görmezlikten gelinmiş. Bir hadis oluşturulmuş. Men beddele dinehu faktuluhu diye. Kim dinini değiştirirse öldürün. E o zaman Hristiyan Müslüman olduğu zaman dinini değiştirmiş oluyor mu? O zaman öldürmek lazım onu da. Niye dinini değiştirdin diye. İşte bu imanın insanın gaybında olması gerçekten çok muhteşem bir şeydir. Ee, küfür de insanın gaybında, yani kalbindedir. Hristiyanlıkta biliyorsunuz böyle bir şey yok. Yani bugünkü Hristiyanlığı kastediyorum. Yoksa gerçek Hristiyanlık elbette böyle olmaz. Gerçek Hristiyanlık Müslümanlıktır, başka bir şey değil.
Ama bugün yani bizde nasıl değişmeler olmuşsa orada da olmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden öncekileri karış karış adım adım takip edeceksiniz. Onlar bir kertenkele deliğine girseler siz de gireceksiniz buyurduğu için hakikaten çok ilginç. Hristiyanlarda üçüncü asırdan sonra çok ciddi değişimler olduğu gibi Müslümanlarda da üçüncü asırdan sonra çok ciddi değişimler olmuş. <clears throat> İşte onlar dine girmeyi bir tören haline getirmişler. Vaftiz ediyorlar. Vaftiz ederlerse dine giriyor. Adam inanırsa, inanmazsa diye bir şey yok. Vaftiz etmezse dine girmez. İstediği kadar inansın. Afaroz ederse dinden çıkmış olur. İstediği kadar inansın ya da inanmasın. Ama iman kalp işidir dendiği zaman kişinin dine girmesine çıkmasına Allah'tan başka hiç kimse karışmaz. Dolayısıyla kişinin müminliğini onaylayacak olan Allahü Teala'dır. Kafirliğini onaylayacak olan da odur. Bu tabii çok muhteşem bir inanç. Muhteşem bir inanç yani. İnsana gereken bütün değeri veren, insanı çok saygın bir konuma sokan bir inanç.